Hepinize akşam sevgili arkadaşlar, akşam akşam gördüğünüz gibi akşam patlama atıyoruz çünkü arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada size şunu söyleyeyim arkadaşlar. En çok bakanın arkadaşlar hani Pagani atacağım falan demiştim arkadaşlar. Onu atmak arkadaşlar gidip onu izleyebilirsiniz arkadaşlar. Böyle en çok bakan arkadaşlar tekrardan bir tane son çıkabilir arkadaşlar. O da çok güzel arkadaşlar. Yani bayağı izlenme ve bayağı beğeni aldı. Gidip onları da izleyebilirsiniz arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar P U B G videolarını burada hep P U B G videoları yayınlayacak arkadaşlar dediğim gibi arkadaşlar. Bu videoları iş yapmayı, beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Çünkü bunları başka zaman görebilirsiniz arkadaşlar. Yani lan yanlış araba. Z R Joker ne? Onun ismini aklımda tutacağım. Aklımı öldüreceğim. Nerede o? Evet. Z dört Joker. Z dört Joker'i bulacağım arkadaşlar. Ve onu öldüreceğim. Ya bu sen ben kimsen, kimsen ki yemin etmek kim var? Z dört Joker ne işte arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada ben kombinim iş yapıyorum arkadaşlar. Böyle game istemiyorsanız video benim. <laughs> Hop. Hmm. Kapatalım. Şimdi biliyorum tehlikeli bir yere gideceğim arkadaşlar, şurası. Her zaman adam geliyor dedim ya. Oraya gideceğim. Ya o belli. Z dört Joker büyük ihtimal uçak birincisi. Değil lan, Z dört Joker sıralamaya bile girmedi. Allah Allah. İsmi var ama ismi şey olması bile arkadaşlar U C ile falan yapılan bir şey. U C olduğuna göre uçak kaplaması da olması lazım ama yok. Böyle sizce adam gelir mi? Gelirse yorumlara yazın. <laughs> Videoyu durdurun ve hemen yorumlara yazın. Sizce buraya adam gelir mi? Hangi bina? Bum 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 mu? Adam geliyor o, o binaya. Ve tam inemedi. Güzel. Ne oldu? Allah cezasını versin oldu. Güzel. Kaçtı lan adam. Göz kö göre göre kaçtı. Güzel güzel. Oğlum kaçırmasaydı keşke bagilleri. İki kişilermiş. Biri sürüyor, biri çarpıyor. Başka adam yok herhalde. Geliyor. Yo. Belki gelir diye ateş ettim de. İnşallah. Biz arabaya alıp gidelim. Adam var. Galiba o binada adam var arkadaşlar. Dur şurada çocuklar alacağım. Adam geri döndü lan.
Arkadaşlar adam geri döndü. Virüs bayıldı. Benim baydığım o virüs adam nerede? Bilmiyorum. Nereye kaçıyor lan? Ne oldu? Ne oldu? Bu binada adam var arkadaşlar ama nerede bilmiyorum. Hiç uğraşamam yani, gidelim. Yok değil mi burada bir yerde? Gidelim de şu adamın üstüne alayım. Bakma şimdi oranın camına. İşte herkesten kaçılmaz. Hele benden. Lan ping'e ne oluyor oğlum? Ping. Ping havaya gidiyor ha. Adam yok değil mi? Diğerinin lootunu alacağım. Diğeri nerede? Diğeri nereye kaçtı lan? Sürüklenerek bir yere kaçmış da. Nereye kaçtığını bilmiyorum. Burada adam yok değil mi? Güzel. Dur kapıyı kapatalım da öyle yapalım. Her şeyimizi ayarlayalım. Şu an gerçekten benim için güzel arkadaşlar bu arada. Bunu buna takalım tabii ki de. Bunu böyle yapalım. Hiç kullanmayalım ya, bırak. Ya of, her şeyimiz güzel. Aç. Gidelim ya. Bir adam burada sürüklenerek demek ki. Aa. Ama ya ne gerek var beni buraya kadar. Yo bu o değil galiba. Yo odur odur. Arkadaşımın lootu yoktu. Bak hiç can basmadan kaçıyormuşuz. Kaçıyormuş arkadaşlar, görüyorsunuz değil mi? Bir mermiden hemen düştü. İyi ki de düştü ha o kadar. Bir de ben diğerini de iyi vurdum. Ondan sonra diğerini düşürdüm. Buradayken. Ee, bizim de tabii ki de iyi spreylerimiz var. Gizli yerlerde. Her zaman göstermeyiz bunları. O yüzden biz çok zannetmeyin yani. Bagili. Evet adam var.
Benim arabalarla hep bir şeyim var arkadaşlar. Adamın pingi çıktı. Canı çok az lan. Gel hop. R P G atarsa öldüm. Lan ben bitti. Lan biz ne yaşıyoruz oğlum burada? Burası çok tehlikeli arkadaşlar. Size bir şey söyleyeyim mi? Kesin var ya. Bir daha var burada da. Bir yere fark etti arabayı da nereye bilmiyorum. Bulamam ki onu da. Dur. Lan hala ölmedim lan. Helal olsun lan, nasıl ölmedi anlamadım. O kime sıkıyor? Biri var. Canı çok az. Of. Son anda vurdum ha. Vallahi son anda vurdum. Of. Loot'a bak be. Oğlum. Böyle loot gördünüz mü lan? Güzel ha. Vallahi güzel loot. Ne var bunda? Tamam. R P G çok tehlikeli bir silah. Vallahi vurmamamız iyi oldu. Al şunu. Tak şunu.
Kaç tane araba geldi lan? Şuna bak arkadaşlar, dehşet oldu her taraf. Daha da onun lootu da vardı. Onun, onun lootunu da alalım. Toros'un arkasındakini. Canını az bıraktığım bir arkadaşlar kaçtı gitti. O biraz kötü oldu. Güzel. Eğer sana hiç hikayemiz olmadı. Gidebilirsin. Başka da alacağım bir şey yok herhalde ya. Çok işime yarar da. Bak be. Hadi al be. Ben hepsini bırakmışım. Yok. Tamam. Arabamız nerede lan bizim? Size dedim ya arkadaşlar, spreylerin bazı iyiydi ya. Bu neydi lan? Ben bunu akşam ölürsem de öleyim. Ben bunu atacağım akşam. Bu, bu videoyu kesinlikle atmam lazım benim. Neydi o lan? Bir kapatalım da öyle bakalım. Bu saatten sonra güzel oynamam lazım. Bir de bunun böyle böyle spreylerin üzerine güzel de bir şey çıkartsam arkadaşlar, birincilik böyle of mis. Şimdi bu tepede kesin adam vardır arkadaşlar. Bunu hiç tartışmaya bile gerek yok. Dur çıkmadan güzel bir içelim bakalım şunları. Tamam şuraya alalım. Ağacın yakın. Adam var o. Ayak sesi duyduğum gibi oldu da. Vurdum arkadaşlar da şimdi beni görmesinler de. altı x olda, olsaydı daha iyi sprey atardım da. Dur lan, beni gördüler şu anda. Arkadaşlar şu anda bunları acilen arabayı biraz geri alıp hemen gitmem lazım. beş altı işte bu yüzden benim çok işime yarıyor arkadaşlar. Şimdi ben bunlar bir versus üç mü anlamadım ki ben. Başka yerde adamlar var. Hemen şu kulübe dikine gideceğim.
Ah be. Ama ben saklanmıştım be. Ah be. Neyse arkadaşlar. Arkadaşlar videoyu ben size like atmayı unutmayın arkadaşlar. Maalesef bu video buraya kadarmış. Yapacak bir şey yok. Arkadaşlar videoyu ben size like atmayı unutmayın arkadaşlar. Ve görüşürüz.